Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyeliğinin gerçekleşmemesini tarihi bir talihsizlik olarak nitelendiren Fidan, Türkiye'nin askeri gücü, genç nüfusu ve ekonomik kapasitesiyle Avrupa Birliği'ne stratejik katkı sağlayacağını vurguladı.
Historical misfortune that Turkey and EU is not coming together in full solidarity by being Turkey a member of EU, because as Turkey
Türkiye ve Avrupa Birliği'nin, Türkiye'nin de tam üye olmasıyla tam dayanışma içerisinde bir araya gelememesinin tarihi bir talihsizlik olduğunu düşünüyoruz.
Türkiye ile Portekiz arasındaki ilişkilerin mükemmel seyrettiğini belirten Fidan, ticaret hacminin 3,5 milyar doları aştığını ve savunma sanayisi, enerji ile turizm alanlarında önemli fırsatlar bulunduğunu söyledi.
Sizin de belirttiğiniz gibi Portekiz'le ikili ilişkilerimizde son derece iyi ilişkilerimiz var.
a good relations on bilateral terms with Portugal, and our relations are excellent.
Mükemmel devam ediyor.
Sky is the limit, as we say.
Bildiğiniz gibi bunu geliştirmenin sınırı yok.
And so on tourism, trade, investment, defense industry, energy, in all sectors and area, I think there is an ample amount of opportunities for our business circles.
Turizm, ticaret, yatırım, savunma sanayi, enerji ve tüm alanlar ve sektörlerde iş çevrelerinin ve diğer çevrelerinde kullanabileceği çok önemli fırsatlar var.
And
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Orta Doğu'da istikrar ve refahı önceleyen bir vizyon ortaya koyduğunu ifade eden Fidan, Türkiye'nin çatışmaları teşvik eden değil, barışı savunan bir aktör olduğunu dile getirdi.
Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan 20 yılı aşkın bir süredir tekrar tekrar seçilen liderimiz.
Erdogan, as you know, has been our elected leader again and again for 20-some years. I think that has proven that in the Middle East, you don't see that is happening very often.
Bu Orta Doğu'da çok sıklıkla karşılaştığımız bir durum değil. Ve kendisi bölgenin istikrarı, refahı ve güvenliği için bu güçlü lider konumunu ve etkisini kullanıyor.
And he is using this influence and his strong leadership for the stability and security and safety of the and prosperity of the region. This is the pillars of our foreign policy.
Refah, istikrar ve güvenlik bizim dış politikamızın omurgasını oluşturuyor.
Rusya-Ukrayna Savaşı'nda askeri çözüm olmadığını vurgulayan Fidan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump yönetiminin barış girişimlerini olumlu bulduklarını söyledi. Türkiye'nin tarafları aynı masada buluşturabilen tek ülke olduğunu hatırlattı.
Baştan beri biz Ukrayna'nın toprak bütünlüğü ve güvenliğini destekliyor olsak da aynı zamanda şunu biliyorduk.
Although we are previously supporting the territorial integrity and security of Ukraine, but we also at the same time knew that there is only one possible way to dialogue and ceasefire.
Bu çatışmayı durdurmanın tek yolu diyalog, barış ve ateşkes.
So because